Yeni bölümde Hançer'in hayatı tamamen değişiyor. Esma'nın onun annesi olduğunu öğrendiği anda dünyası adeta yıkılırken, kalbindeki öfke ve ihanete uğramışlık duygusu onu geri dönüşü olmayan bir yola sürüklüyor. Bu büyük şokun ardından Hançer, Cihan'ın yıllardır yanında olmasına rağmen artık her şeye farklı bakmak zorunda olduğunu fark eder. Doğum günü sürpriziyle karşılaşsa da kalbindeki kırık ve güvensizlik duvarları ikilinin arasına soğuk rüzgarlar sokar ve her bakış, her kelime birbirlerine duydukları bağlılık ile kırgınlık arasında gidip gelir. Develioğlu konağında sular durulmak bilmez. Açığa çıkan her sır, eski ihanetler ve saklı kalan karanlık geçmişler, konaktaki dengeleri altüst ederken Mukadder, kocasının geçmişte yaşadığı ilişkiyi ve gelinin annesinin de bu işin içinde olduğunu öğrendiğinde, daha önce hiç olmadığı kadar tehlikeli ve gözü kara adımlar atmaya başlar. Attığı bu karanlık adımlar, konağın koridorlarını sessizce sarsarken, herkesin hayatını beklenmedik şekilde değiştirecek ve Hançer'in öfkesini tetikleyen olaylar zincirini hızlandırır. Sıla, Hançer'in bavulunda bulduğu mektupların etkisiyle amaçlarına ulaşmanın verdiği tatminle yetinmeyip yeni planlarını devreye sokar. Bu kez hem Hançer'i hem de konaktaki diğerleri üzerinde daha büyük bir kontrol kurmayı hedefler. Hançer'in hasretten öğrendiği acı gerçekler, hem annesiyle hem de geçmişte güvenini sarsan herkesle yüzleşmesini kaçınılmaz kılar. Bu yüzleşmeler sırasında Hançer'in aldığı beklenmedik kararlar hem ailesiyle hem de abisiyle olan ilişkilerini sorgulamasına ve konaktaki güç dengelerini yeniden şekillendirmesine neden olurken, Cihan Hançer'in yanında kalmayı sürdürür ama gördüğü kırgınlık ve mesafe ikilinin aşkını daha da sınayacak. Bu süreçte Hançer hem annelik sorumluluğunun yarattığı duygusal kırılganlıkla hem de ihanetin acısıyla hareket eder ve attığı her adım onu daha derin bir çıkmaza sürükler. Diğer yandan konakta eski sırlar tek tek gün yüzüne çıkar. Kimsenin masum olmadığı bu yeni dönemde ittifaklar çöker, cepheler yeniden kurulur ve her karakter kendi sınırlarını test eder. Mukadder'in alacağı keskin ve beklenmedik kararlar hem Hançer'in hem de diğerlerinin hayatında geri dönülmez yıkımlar yaratırken Esma için kaçış artık bir çözüm değil, yalnızca bir illüzyon haline gelir. Hançer'in öfkesi, kararlılığı ve sert tavırları Cihan'ın desteğiyle dengelenmeye çalışılsa da konağın içinde yeni düşmanlıkların ve sarsıcı sırların patlamasına engel olamaz. Bu karmaşa içinde Sıla, planlarını büyüterek Hançer'in dikkatini dağıtır. Hasret'in açığa çıkardığı sırları kendi avantajına çevirir ve Hançer'in duygusal savunmalarını test eder. Hançer ise bu karmaşada hem kendi öfkesini hem de yeni annelik duygusunu kontrol etmeye çalışırken beklenmedik bir şekilde ailesiyle yüzleşmeye ve geçmişte bastırdığı acılarla hesaplaşmaya sürüklenir.
Bu yüzleşmelerin ortasında konakta artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. İhanet, sırlar ve intikam çemberi genişlerken herkes kendi sınırlarını zorlayacak ve yeni bölüm izleyiciyi hem duygusal hem de dramatik bir kaosun içine çekecek. Hançer'in attığı adımlar, Cihan'ın bağlılığı, Mukadder'in gözü kara hamleleri ve Sıla'nın sinsice planları, izleyiciyi her saniye merak içinde bırakacak şekilde bir araya gelirken, bu kaotik tablo, hem karakterlerin hem de konaktaki dengelerin tamamen değişeceğinin sinyalini verir ve izleyiciye bir sonraki bölümde hangi sırların daha da yıkıcı bir şekilde ortaya çıkacağını merak ettirir. Hançer'in yaşadığı büyük şok ve öfke, onu yalnızca kendi ailesiyle değil, konaktaki tüm ilişkileriyle yüzleşmeye zorlar. Her adımında geçmişin acıları ve ihanetiyle karşılaşırken kendi duygusal kırılganlığını da kontrol etmek zorunda kalır. Çünkü hem anneliğin getirdiği sorumluluk hem de hasretten öğrendiği gerçeklerin ağırlığı onun hareketlerini hem sınırlandırır hem de cesaretlendirir. Cihan, Hançer'in yanında olmayı sürdürürken kalbindeki kırgınlığı görmezden gelmek zorunda değildir. Hançer'in her sert tavrı, Cihan'ın sabrını ve aşkını sınarken, ikisi arasındaki bağın ne kadar güçlü olduğunu ve aynı zamanda ne kadar kırılgan olduğunu ortaya çıkarır. Bu karmaşanın ortasında Sıla, planlarını daha da derinleştirir. Hançer'in duygusal dikkatini dağıtır ve konağın içinde daha fazla kaos yaratacak yeni hamleleri devreye sokar. Hançer'in bavulunda bulduğu mektupların etkisiyle başlayan süreç, artık geri dönüşü olmayan bir savaşa dönüşür ve konaktaki herkes, geçmişte bastırılan sırların yıkıcı etkisiyle hesaplaşmak zorunda kalır. Mukadder, kocasının ve gelinin geçmişindeki sırları öğrendikçe daha karanlık, daha tehlikeli adımlar atar. Bu adımlar sadece konağın içindeki dengeleri değiştirmekle kalmaz. Hançer'in hem öfkesini hem de kararlarını doğrudan etkiler. Çünkü her yeni gelişme Hançer'in sabrını daha da zorlar ve onu beklenmedik şekilde radikal kararlar almaya iter. Hasret, yıllardır sakladığı acı gerçeği ortaya çıkarmanın verdiği hem rahatlamayı hem de çaresizliği hissederken Hançer'in öfkesi ve kırgınlığı karşısında ne yapacağını bilemez. Gözyaşları ve pişmanlık arasında sıkışan Hasret, Hançer'in güvenini yeniden kazanmanın imkansız olduğunu fark eder ve bu da konaktaki ilişkileri daha da karmaşık bir hale getirir. Bu sırada konakta açığa çıkan eski ihanetler, bastırılmış sırlar ve güç mücadeleleri herkesin kendi ittifaklarını sorgulamasına neden olur. Bazı karakterler beklenmedik ittifaklar kurarken, bazıları tamamen yalnız kalır ve güvenmek istedikleri kişilerin gerçek niyetlerini anlamaya çalışır. Hançer'in duygusal patlamaları, konaktaki diğerleri için hem bir tehdit hem de bir dönüm noktası olur. Attığı her adım hem Sıla'nın planlarını bozacak hem de Mukadder'in karanlık hamlelerine karşı bir denge unsuru yaratacaktır.
Ancak Hançer'in öfkesi ve kararlılığı bu dengeyi sürekli olarak sarsar ve izleyici her an yeni bir sürprizle karşılaşacağını bilir. Sıla'nın sinsice planları, Hançer'in sert tavırları, Mukadder'in gözü kara hareketleri ve Cihan'ın aşkı ve sadakati, konaktaki her ilişkiyi sınarken kimsenin masum olmadığı bu ortamda ittifaklar çöker, cepheler yeniden kurulur ve herkes kendi çıkarını korumak için harekete geçer. Hançer'in attığı adımlar hem konaktaki hem de kişisel ilişkilerindeki tüm dengeleri altüst ederken, geçmişin karanlık sırları, acılar ve ihanetler yeni yüzleşmelerin önünü açar. Artık hiçbir şey eskiye dönmez ve her karakter kendi sınırlarını, cesaretini ve sadakatini test etmek zorunda kalır. İzleyici, Hançer'in öfkesiyle aldığı radikal kararların, Cihan'ın desteğiyle nasıl şekilleneceğini ve konaktaki güç savaşlarının hangi noktaya ulaşacağını merak ederken, Sıla'nın yeni planlarının ne kadar yıkıcı olacağını ve Mukadder'in karanlık hamlelerinin kimleri hedefleyeceğini düşünmeye başlar. Hançer, hem ailesi hem de yeni anneliğin getirdiği sorumluluklar arasında sıkışırken, attığı her adımın sonuçlarıyla yüzleşmek zorunda kalacak ve bu sonuçlar sadece düşmanlarını değil, en yakın bildiklerini de karşısına çıkaracak. Her gelişme, Develioğlu konağındaki dengeleri yeniden şekillendirirken, izleyici hem gerilimi hem de karakterlerin duygusal çatışmalarını aynı anda yaşayacak. Sırların açığa çıkması, ihanetin gün yüzüne çıkması ve yeni yüzleşmelerin başlamasıyla birlikte Hançer'in öfkesinin sınırları ve Cihan'ın sadakati, dizinin ilerleyen bölümlerinde tüm karakterlerin kaderini belirleyecek, İzleyici her saniye bir sonraki hamleyi tahmin etmeye çalışacak ve konağın içinde hiç kimse güven içinde olmayacak. Çünkü geçmişin acıları, saklı kalan sırlar ve karanlık planlar herkesin hayatını beklenmedik şekilde şekillendirecek ve Hançer'in aldığı her radikal karar konaktaki dengeleri daha da karmaşık bir hale getirecek. İzleyici, Hançer'in öfkesi ve kararlılığıyla birlikte Sıla'nın sinsiliğini, Mukadder'in gözü kara hamlelerini ve Cihan'ın koşulsuz bağlılığını izlerken tüm karakterlerin sınırlarının zorlandığı, ittifakların çöktüğü ve her yüzleşmenin geri dönüşü olmayan sonuçlar doğurduğu bir bölümle karşı karşıya kalacak ve Develioğlu konağında gerilim, ihanet ve dramatik çatışmalar hız kesmeden devam edecek. Hançer'in yaşadığı yıkım ve öfke, konaktaki tüm dengeleri sarsarken her köşede geçmişin karanlık sırlarıyla karşılaşmak zorunda kalır. Attığı her adım hem kendi iç dünyasını hem de ailesiyle olan ilişkilerini daha da karmaşıklaştırır. Çünkü hem anneliğin getirdiği sorumluluk hem de hasretten öğrendiği gerçekler onun hareketlerini sınırlarken aynı zamanda radikal ve beklenmedik kararlar almasına yol açar.
Cihan, Hançer'in yanında durmaya devam ederken, aralarındaki kırgınlık ve soğuk rüzgarlar ikilinin duygusal bağını zorlar. Hançer'in her sert tavrı, Cihan'ın sabrını test eder ve aşklarının ne kadar dayanıklı olduğunu gözler önüne serer. Bu sırada Sıla, Hançer'in dikkatini dağıtacak yeni planlarını devreye sokar. Mektupların ortaya çıkmasıyla başlayan süreç, artık geri dönüşü olmayan bir kaosa dönüşür ve konaktaki herkes, geçmişte bastırdığı sırların yıkıcı etkisiyle yüzleşmek zorunda kalır. Mukadder, kocasının ve gelinin geçmişindeki sırları öğrendikçe daha karanlık ve gözü kara adımlar atar, bu hamleler yalnızca konağın içindeki dengeleri değiştirmekle kalmaz. Hançer'in öfkesini ve kararlarını da doğrudan etkiler. Hasret yıllardır sakladığı acı gerçeği ortaya çıkarmanın verdiği rahatlamayla Hançer'in kırgınlığı arasında sıkışırken artık güven kazanmanın neredeyse imkansız olduğunu fark eder ve bu durum konaktaki ilişkileri daha da karmaşık hale getirir. Açığa çıkan eski ihanetler, bastırılmış sırlar ve güç mücadeleleri herkesin kendi ittifaklarını yeniden sorgulamasına neden olur. Bazı karakterler beklenmedik ittifaklar kurarken bazıları tamamen yalnız kalır ve güvenmek istedikleri kişilerin gerçek niyetlerini çözmeye çalışır. Hançer'in duygusal patlamaları konaktaki herkes için hem tehdit hem dönüm noktası olur, attığı her adım Sıla'nın planlarını bozacak ve Mukadder'in karanlık hamlelerine karşı denge unsuru yaratacaktır. Ancak öfkesinin ve kararlılığının sürekli sarsıcı etkisi, izleyiciyi her an yeni bir sürprizle karşı karşıya bırakır. Sıla'nın sinsice planları, Hançer'in sert tavırları, Mukadder'in gözü kara hareketleri ve Cihan'ın sadakati, konaktaki tüm ilişkileri test eder. Kimse masum değildir ve ittifaklar çöker. Cepheler yeniden kurulurken herkes kendi çıkarını korumak için strateji geliştirir. Hançer'in attığı her radikal adım hem konaktaki hem de kişisel ilişkilerindeki tüm dengeleri altüst eder. Geçmişin karanlık sırları, acılar ve ihanetler yeni yüzleşmelerin yolunu açar. Artık hiçbir şey eskiye dönmez. Herkes kendi sınırlarını, cesaretini ve sadakatini test etmek zorunda kalır. İzleyici, Hançer'in öfkesiyle aldığı radikal kararların Cihan'ın desteğiyle nasıl şekilleneceğini ve konaktaki güç savaşlarının hangi noktaya ulaşacağını merak ederken, Sıla'nın yeni planlarının ne kadar yıkıcı olacağını ve Mukadder'in hamlelerinin kimleri hedefleyeceğini düşünmeye başlar. Hançer, hem ailesi hem de yeni anneliğin getirdiği sorumluluklar arasında sıkışırken, attığı her adımın sonuçlarıyla yüzleşmek zorunda kalır. Ve bu sonuçlar sadece düşmanlarını değil, en yakın bildiklerini de karşısına çıkarır.
Her gelişme, Develioğlu konağındaki dengeleri yeniden şekillendirir. İzleyici hem gerilimi hem de karakterlerin duygusal çatışmalarını aynı anda yaşar. Sırların açığa çıkması, ihanetin gün yüzüne çıkması ve yeni yüzleşmelerin başlamasıyla birlikte Hançer'in öfkesi, kararlılığı ve sert tavrı tüm karakterlerin kaderini belirler. İzleyici her saniye bir sonraki hamleyi tahmin etmeye çalışır ve konağın içinde artık kimse güven içinde olamaz. Çünkü geçmişin acıları, saklı kalan sırlar ve karanlık planlar herkesin hayatını beklenmedik şekilde şekillendirir. Hançer'in aldığı radikal kararlar konaktaki dengeleri daha da karmaşık hale getirir ve izleyici hem Hançer'in öfkesinin sınırlarını hem de Cihan'ın sadakatini, Sıla'nın sinsiliğini ve Mukadder'in gözü kara hamlelerini takip ederken bir sonraki bölümde neler olacağını merakla bekler. Çünkü Develioğlu konağında gerilim, ihanet ve dramatik çatışmalar hız kesmeden devam edecek ve hiçbir karakterin masum olmadığı bu kaotik ortamda herkes kendi yolunu bulmaya çalışacaktır. Hançer'in öfke ve kırgınlığı, konaktaki her ilişkiyi yeniden şekillendirirken, geçmişin karanlık sırları ve saklı kalan ihanetler gün yüzüne çıktıkça herkes kendi sınırlarını test etmek zorunda kalır. Hançer, hem anneliğin getirdiği sorumluluk hem de hasretten öğrendiği acı gerçekler arasında sıkışırken attığı her adımın geri dönüşü olmadığını fark eder. Bu süreçte duygusal patlamaları Cihan'ın sabrını zorlar ve ikili arasındaki bağ her an kopma tehlikesiyle karşı karşıya gelir. Cihan, Hançer'in yanında olmaya devam ederken kırgınlık ve güvensizlik duvarlarını aşmak için çabalar. Ancak Hançer'in sert tavırları ve kırılmış kalbi aralarındaki aşkın ne kadar kırılgan olduğunu gözler önüne serer. Sıla, Hançer'in dikkatini dağıtarak kendi planlarını derinleştirir. Mektupların ortaya çıkmasıyla başlayan süreç artık geri dönüşü olmayan bir kaosa dönüşür ve konaktaki herkes geçmişte bastırdığı sırların yıkıcı etkisiyle yüzleşmek zorunda kalır. Mukadder, kocasının ve gelinin geçmişteki sırlarını öğrendikçe gözü kara ve tehlikeli adımlar atar. Bu hamleler hem konaktaki güç dengelerini değiştirir hem de Hançer'in öfkesini ve kararlarını doğrudan etkiler. Hasret, yıllardır sakladığı acı gerçeği ortaya çıkarmanın verdiği rahatlamayla Hançer'in kırgınlığı arasında sıkışırken artık güven kazanmanın neredeyse imkansız olduğunu fark eder ve bu da konaktaki ilişkileri daha karmaşık hale getirir. Açığa çıkan eski ihanetler ve bastırılmış sırlar herkesin ittifaklarını sorgulamasına neden olur. Bazı karakterler beklenmedik ittifaklar kurarken bazıları yalnız kalır ve güvenmek istedikleri kişilerin gerçek niyetlerini çözmeye çalışır.
Hançer'in duygusal patlamaları konaktaki herkes için hem tehdit hem dönüm noktası olur. Attığı her adım Sıla'nın planlarını bozacak ve Mukadder'in karanlık hamlelerine karşı denge unsuru yaratacaktır. Ancak öfkesinin ve kararlılığının sürekli sarsıcı etkisi izleyiciyi her an yeni bir sürprizle karşı karşıya bırakır. Sıla'nın sinsice planları, Hançer'in sert tavırları, Mukadder'in gözü kara hareketleri ve Cihan'ın sadakati konaktaki tüm ilişkileri test eder. Kimse masum değildir. İttifaklar çöker, cepheler yeniden kurulur ve herkes kendi çıkarını korumak için strateji geliştirir. Hançer'in attığı her radikal adım hem konaktaki hem de kişisel ilişkilerindeki tüm dengeleri altüst eder. Geçmişin karanlık sırları, acılar ve ihanetler yeni yüzleşmelerin yolunu açar. Artık hiçbir şey eskiye